Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte devam ediyoruz. Uzun süredir video çekemiyorum çünkü YouTube'um silindi. Hani siz anladınız. Şimdi arkadaşlar, eğer istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Hepinize kalp bırakacağım. Bu arada ben on yaşındayım. Bilmeyenler varsa nasıl bağlantı yok. Neyse. Arkadaşlar biz ne yapacağız bugün biliyor musunuz? Sizce ne yapacağım? Burası tasmayı silindi diye soracaksınız. Silmek zorundaydım. Bu uygulamayı tekrar yüklemek için. Şöyle. Hop. Şimdi başlayalım. Ana. Oyun çok pis. Oyun çok pis. Hoppalam. Bu arada biz karı günündeyiz. Hadi lan. Akif gel YouTube çekeyim.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bu aradan buna Elif ablam sağ olsun ola ola da ona onun kanalı sonra abone olun. O olmasaydı ben çekemezdim. Evet. Seninle halledeceğim zombicim. Dur abi bu.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Dur bir saniye Elif abla.
Ha.
Şuradan niye çekemiyorum? Heh, çektim. Az önce arkadaşlar gözükmüyordunuz. O kısımda ne duruyor?
O öyle. Arkadaşlar sizin <laughs> ben sizi senin odanda sanıyordum ya.
Niye kendi odamda olayım ki?
Buraya ses gelmiyor ya, o yüzden ben de buraya geldim. Ama bir an videoyu kapattım.
Zaten dört oldu. Neden?
Bakalım ben çekeceğim.
Neyse arkadaşlar. O tabletin şarjı otuzda olduğu için maalesef videoyu kapatmalıyım.
Evet. Evet, bir şey bozulmuş.
Hoşça kalın. Bay bay.
Baba. Bir arkadaşlar bir şey soracağım size. Bu adam tablet bozulmuştu bu gece.